Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu bölümde sizden içerik isteyeceğim arkadaşlar bir de. Arkadaşlar içerik bulmam lazım, bulamıyorum. Bana içerik verin, yorumlara atın. Yorumlara atabilmeniz için facecam'i kapattım arkadaşlar. Neyse bugün gene biliyorsunuz. Arkadaşlar camın kırığından e, adamın içi gözüküyor lan. Öyle bir şey keşfettim. Yani fark ettim. Keşfetmedim ama fark ettim. Ayrıca direktmen demire abanmasan iyiydi kardeş yani. İyiydi yani. Yalnız kanka o speed'den çok sinir bozucu bir şey. Lütfen yapma.